Merhaba arkadaşlar, yenilikçi projelerimizin yedincisini şu anda çekiyoruz. Yenilikçi projelerimizin yedincisinde sizlere ne anlatacağız? Bugün ders programını nasıl giriyoruz onu anlatacağız. Hemen bir fen sitemize yine giriyorum hızlı bir şekilde. fen bir nokta hepsi nokta com sitesine girdim. Üye girişine geldim. Daha sonra üye girişinden kullanıcı adına A bir şifremizi, A bir A şifremizi giriyoruz. Yetki üç olması gerekiyor arkadaşlar. Buraya ulaşabilmemiz için, erişim için üç olması gerekiyor. Yetki üçü seçtik. Giriş yaptım. Buradan e, program ders, pro, ders programı diye bir bölüm var. Ders programına bakalım. Şimdi biz normalde benim normalde okul tarafından verilen program gösteriyor. İşte birinci pazartesi gün birinci saat yedi A, ikinci saat yedi A, üçüncü saat beş A falan şeklinde gidiyor. Biz bunu nasıl gireceğiz? Yani bu bizim şeyde, aynı zamanda bunu şurada da görebiliyoruz arkadaşlar. fen bir nokta hepsi nokta com dediğimiz zaman direkt ana sayfada bu benim programı görüyoruz. Ben ne yapacağım? Bunu kendim e, nasıl girebiliyorum onu göstereceğim. Yani biz bu program nasıl bu şekilde geliyor onu göstereceğim. Nereden geldiğini göstereceğim. Bunun bize bir bazı avantajları olacak bence. Bu avantajlarından da sizlere bahsetmeye çalışacağım. Hemen şimdi tekrar buradan çıkıyorum. üç, yetki üç olması gerekiyor arkadaşlar. Orada söyleyelim tekrar. E, ders programı düzenle diye bir bölümümüz var. Ders programı düzenleme sekmesine tıkladığımızda bize böyle bir sayfa geliyor. Ben bunu şey yapmak için cumartesi ayarlayacağım. Burada haftanın günleri var. E, cumartesi ya da pazar gününü ayarlayayım. Ne olabilir cumartesi veya pazar günleri? D Y K kursları olabilir veyahut da başka kurslarınız olabilir. Veya başka bir ne bileyim e, egzersiziniz olabilir. O, onları ne yapabilirsiniz? Bu şekilde buradan yükleyebilirsiniz. Birinci saat işte burada eğer egzersizleriniz falan varsa bunları seçebilirsiniz. Ben fen bilimleri dersine girdiğim için e, fen bilimleri var, bilim uygulamaları var sadece farklı olarak. beş A'nın fen, beş B fen olabilir, altı A fen, yedi A fen, sekiz A fen, sekiz B fen. beş A mesela bilim diyelim. beş A bilim olsun birinci saat. İkinci saatte beş A bilim uygulamaları olsun. Pazar günü böyle bir egzersiz yaptığımı varsayalım. Daha önceki ekranda dikkat ettiyseniz orada, hatta ben şuradan bir kez daha hızlı bir şekilde göstereyim. Dikkat ederseniz pazar günü hiçbir ders olmadığını görüyoruz. Boş olduğunu görüyoruz. Burada pazar gününün gelmesini bekliyoruz. Ee, bir ikinci saatlere Bilim uygulamaları dedim. Hatta şöyle bir şey yapalım. üç dörde de e, ne olsun? Matematik olsun. Ben bir ara matematik dersine de girmiştim. Bu şekilde beş A'nın matematik dersi diyelim. Gönder diyorum. Bu şekilde şu anda yüklediğini göstermeye çalışıyor bize. Ve şuradan yine tekrar bakalım. Bir hatta sayfayı da güncelleyelim. Dikkat ederseniz beş A bilim uygulamalı, beş A bilim uygulamalı, beş A matematik şeklinde ne yaptı? Geldi. Peki kazanımlı programa geldiğim zaman bunu ne yapacağım? Ben onun çıktısını almak istiyorum diyelim ki ben bir haftalık program, belki ileride böyle bir proje olur mu bilmiyorum yani belki böyle bir şey olabilir. İşte öğretmenler kendi e, deftere yazıyoruz ya, deftere yazmak yerine her öğretmenin kendi bir defter gibi internet sitesine bir yere yazması gerekebilir ki ileride ben buna döneceğini zannediyorum. Yoklamalar artık önceden elle alınıyordu. Şimdi artık bilgisayara ne yapılıyor? Yükleniyor. Bu şekilde olacağını tahmin ediyorum. beşinci ay değil de herhangi bir ayınkini aldım. Şöyle üçüncü ayın on yedisi diyelim. beşinci ay da olabilirdi gerçi, Mayıs'ta da vardı ama üçüncü ayın on yedisine dedim, gönder dedim. Bakın benim bu hafta üçüncü ayın yani Mart'ın on yedisinin ait olduğu haftaya e, kazanımlar, işleyeceğimiz konulara bu şekilde ne yaptı? Karşımıza çıktı. Yani yedi A zaten dikkatinizi belki çekmiştir ama e, pazartesi günü ilk saat yedi A'ya dersimiz olduğunu söylemiştim o programda. Bakın burada da pazartesi günü ilk saat yedi A'ya dersimiz olduğu ve bu kazanımızı işleyeceğimizi ne yapıyor? Düz çukur ve tümsek aynalarda oluşan görüntüleri karşılaştırır şeklinde bir kazanım işleyeceğimizi gösteriyor. Burada şu düğmelere bastığımız zaman daha önceki videolarımızda bahsetmiştim arkadaşlar. Günlük planlar çıkartabiliyorduk. Ee, günlük planların içerisinde hem sorular hem özeller bulunuyordu. Onlarla ilgili kavramlar veyahut da özel şeyler varsa onları da oraya yükleyebiliyorduk. Ama ağırlıklı olarak özet ve e, sorular bulunuyordu arkadaşlar. Bugünkü anlatacağım yenilikçi videoların yedincisinde bu kadardı. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.